Bugün bazı belgeler göstereceğim size. Aslında bu konuyla ilgili 30'un üzerinde belge var, yazışma var. Onun da faturaların dökümleri burada yanında görüyorsunuz. Hiçbiriniz benim arkadaşım değilsiniz artık. Yani Moskova evet 3 gün güzelmiş ama dönüşte çarşı pazar karışıyor. Ertuğrul Yamen giderlerini Belediyeler Birliği'nin karşıladığı Moskova gezisinden dönünce aparat Ali Fırat'ın iç sesi cevap vermiş. Keşke yapsanız da suç duyurusu. Genel müdürün tapularının o 1+1 değildir belki. 2+1'dir, 3+1. Hayatınız boyunca kime ne vefa gösterdiniz de bana vefa öğreteceksiniz siz. Son sözüm Anıl Başkan'a. Cuma'ya kadar bu paraları ödemezseniz Cuma günkü çekimimizin konusu belli. Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerimiz, yine bir video çekimindeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bazı belgeler göstereceğim size. Aslında bu konuyla ilgili 30'un üzerinde belge var, yazışma var, kurumlar arası filan ama konuyu çok böyle belgeye boğmadan açıklamaya çalışacağım. Konumuzun kahramanı Aydın Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ertuğrul Yamen. Yıl 2017, aylardan Haziran, 15-16 Haziran. Moskova'da bir turizm fuarı var ve bu fuara meclis kararıyla 9 meclis üyesi ve 3 tane Büyükşehir Belediye bürokratı katılıyor. Bu katılan 9 meclis üyesinin tüm konaklama masrafları ve uçak masrafları Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanıyor. Barhan Turizm Limited şirketi aracı oluyor bu tüm rezervasyonlara. Diğer 3 bürokratın da uçak ve konaklama giderleri Türkiye Belediyeler Birliği tarafından karşılanıyor. Belediyeler Birliği'nin hizmet satın aldığı Turofet'in bir yan şey olan, reklam ajansı olan 7 Reklam Tanıtım AŞ ajansına veriyor. Burada bir ek birimiz var. Burada da yan tarafta da zaten göreceksiniz. Bu şeylerin bütün organizasyonun planlamasını yapan tek ajans. Bürokratların uçak konaklama rezervasyonları ve faturaları bu ajans tarafından karşılanıyor. Yani bürokratlar gezi için bir para ödemiyor. Hatta gidişte 9 meclis üyesinin vizesinde sorun çıkıyor. Onlar da bir gün gecikmeli gidiyor Moskova'ya. Dönüşte ise yani Moskova evet 3 gün güzelmiş ama dönüşte çarşı pazar karışıyor. Şimdi bakın neler olmuş anlatayım. <laughs> Ertuğrul Yamen giderlerini Belediyeler Birliği'nin karşıladığı Moskova gezisinden dönünce Giderlerini Belediyeler Birliği'nin karşıladığı Moskova gezisinden dönünce ayrıca meclis üyelerinin uçak ve konaklama giderlerini ayarlayan Barhan Turizm'den de bir fatura alıyor kendine. Onun da faturaların dökümleri burada yanında görüyorsunuz. Sırayla gidiyor. Bunların daha ekleri mevcut. Ve bu faturayla bir harcırah düzenliyor kendine. Rakam 2017'nin rakamıyla 8350 lira. Oysa ki böyle bir harcama yapmamış Ertuğrul Yamen. Çünkü bütün masrafları Türkiye Belediyeler Birliği karşılamış. Daha sonra dönemin Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Ercan Bozkurt konuyu valiliğe şikayet ediyor. Diyor ki ya bu masraf bizim masraflarımız şeyden karşılandı ama Ertuğrul Yamen harcırah yapıyor. Muhakkik filan geliyor. Tabi Türk Hava Yolları'ndan, Belediyeler Birliği'nden alınan faturaları mesela söz konusu festival kapsamında belediyeye mensup 3 idari yetkilinin uçak ve konaklama masrafları tarafımızca karşılanmıştır diyor. 7 turizm iletişim firması. Türk Hava Yolları'ndan belgeler istiyor Ercan Bozkurt. Ertuğrul Yamen, Ercan Bozkurt'un ve Gökçe Yıldırım'ın hangi gün, hangi tarihte gittiği, hangi TK numarasıyla, hangi tarihte döndüğü, konaklamanın single mı yapıldığı, ne yapıldığı, double mı yapıldığı hepsi mevcut. Bu bilgiler de Türk Hava Yolları'ndan ve şeyden 7 reklamdan geliyor. <clears throat> Ve süreç başlıyor. Gelen giden muhakkikler. Tabii iş savsaklanıyor. Sayıştay olayı bir zimmet gibi görüyor. Para kapanınca zimmet bitiyormuş gibi algılıyor. Sonra işte aradan 8 yıl geçiyor. Bugünlere geliyor. Şimdi bakanlıktan şu anda valiliğe dosya tekrar gönderildi. Ve Sayın Defterdar ve bir uzmana bu görev araştırılması için verildi. Sanırım 30 gün içinde neticeye bağlanacak. Nihai rapor yazılacak. Yani biz de bekliyoruz. Ama olay çok açık. Olay çok açık. Ertuğrul Yamen harcamadığı bir parayı harcırah evrakı düzenleyerek kendi kurumundan alıyor. Harcırah evrakı düzenleyerek kendi kurumundan alıyor. Rakam 8350 lira 2017. Burada sadece bir kamu zararı yok. Kamu zararı olsa kapatırsın. Burada Kapatılıp da olayı bitirebilecek bir durum yok. Sahte faturayla sahte evrak düzenlemek olayı var burada. Çok net ve çok tartışmasız. Sahte faturayla sahte evrak düzenlemek. Çok net ve tartışmasız. Ve bu suçun 657 Devlet Memurları Kanunu'nda, Harcırah Kanunu'nda cezası çok açık. Hilaf-ı hakikat beyanname madde 60. Hilaf-ı hakikat beyanname verenler hakkında mensup oldukları kurumların inzibat memuru, müdürler, komisyonlar gibi selahiyetli heyet ve makamlarının kararı ile işlenen suçun mahiyet ve şumulüne göre rütbe veya sınıf tenzili veya ihraç cezalarından, memuriyetten ihraç cezalarından herhangi biri tatbik olunur diyor. Şimdi Sayın Defterdar'ın ve uzmanın raporunu hepimiz bekliyoruz. Tüm Aydın bekliyor. Bizden söylemesi. Dünkü yazımda Sayın Başkan bir çağrı yapmıştı. Siyasiler hesap vermeli diye, verebilmeli diye. Siyasilerin hesap vermesine böyle çok sıfırlı şeyler lazım. Hesap makineleri lazım. Önce biz verelim dedim. Yani önce bürokratlar vermeli dedim. Başlayalım dedim. Hatta ben 1,5 yıl önce istifa etmeme rağmen ben de vereyim malımın mülkün hesabını dedim. Ama bir şartla dedim. Şunlar şunlar şu adamlar da versin. Şimdi Aparat Ali Fırat, Aparat Ali Fırat'ın iç sesi cevap vermiş sosyal medyasında. Seri itibar suikastçısıymışım ben. Ben seri itibar suikastçısıymışım. Ben insanlara iftira atıyormuşum. Elimde belge olmadan sallıyormuşum. Benim başımı okşayanlar BŞB'ye daha sert gir diyorlarmış. Kim okşuyorsa benim başıma. Genel müdürün bir tane 1+1 villası varsa anırır mısın diyor. Dile bak. Dile bak. He, anırırken de diyor makam tutturamazsan diyor o ağzına doladın diyor orkestraya getiririz sana diyor. Onlar yardımcı olur diyor. Ben hani sen getireceksen olur. Sen getireceksen olur. 16 yıl yüz yüze çalıştığımız, omuz omuza çalıştığımız mesai arkadaşlarıma nasıl böyle iftira atabiliyormuşum?
Bunlar bohçacı dedikodusuymuş. Ha zaten suç duyurusunda bulunmuşlar. Şimdi o zaman anlatayım tane tane. Tek tek. Öncelikle şunu söyleyeyim. İsmini yazıda zikrettiğim adamların, adamlar demiyorum. İsmini yazıda zikrettiklerimin hiçbiriniz benim arkadaşım değilsiniz artık. Hiçbiriniz benim arkadaşım değilsiniz artık. Neden mi? Arkadaşım olsaydınız 1 Kasım 2024'te ben istifa ettiğimde adaylık için o gün güle güle diyemeyecek kadar korkak olmayacaktınız. Arkadaşım olsaydınız. Korkmayacaktınız. Başkan kimse ona veda etmeyecek dedi. Benim kata girişleri yasakladı. Personel benim kata girmedi. O inkar ediyor da. O inkar ediyor da. O saatlerde hala Bilgi İşlem Daire Başkanıydım ben. Hepiniz tırstınız değil mi? Bir veda edemeyecek kadar korktunuz değil mi? Abi gelemiyoruz ama deyip dahiliden zaten yemez de cep telefonunuzdan arayıp gelemiyoruz böyle böyle bir sıkıntı var deyip veda edemediniz, doğru mu? <coughs> Merdivenden inerken Zafer Uçar'a benim kata girişi yasaklatmışsınız dedim. Abi bana bir şey sorma deyip odasına kaçtı. Biliyorsunuz değil mi? Zafer, biliyorsun değil mi kardeşim? İçinizde kalbine dokunmadığım bir tane adam yok. Kalbine dokunmadığım bir tane adam yok. Çalışırken ben hepinizin abisiydim. Doğru mu? Hatta bazılarınız baba derdi. Doğru mu Solak? Doğru mu Çavuş? Bak hepinizin ciğerini toplayın. Bak hepinizin ciğerini toplayın. Bir takım ciğer etmezsiniz, akciğeri dahil. Bir takım ciğer etmezsiniz. Menfaatiniz için ananızın memesini kesersiniz siz. Siz menfaatiniz için ananızın memesini kesersiniz.
Arkadaşmış. Ne arkadaşı lan? Ne arkadaşı? Ne demiş Yaşar Kemal? Ne demiş Yaşar Kemal? İnsan evrende gövdesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplar demiş. İnsan evrende gölgesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplar demiş. Şöyle bir baksana ne kadar yer kapladığına. Bir baksana oğlum. Oğlum sizin isminiz var, cisminiz yok lan. Hacminiz yok lan sizin. Hacminiz yok. Gelelim suç duyurularına. Çok korktum bak. Suç duyurusu dedin, elim ayağım titredi. Ulan siz beni korkuttuğunuz diğer düşük profilli çapsız adamlardan mı sandınız? Ben yazdığım neyin suç olduğunu, konuştuğum neyin suç olduğunu olmadığını bilmeyecek kadar salak mıyım? Keşke yapsanız da suç duyurusu. Genel müdürün tapularının o 1+1 değildir belki. 2+1'dir, 3+1'dir. Tapularının kimin üzerinde olduğunu, hanımının mı, kızının mı, kayınpederinin mi, kimin üstünde olduğunu bir bilelim yani. Bir araştıralım yani. Keşke suç duyurusu yapsanız da koca kızın, öteki kadının, ikinci teknenin adı. İngilizcesi neydi Ertuğrul? Neydi? Öteki kadının İngilizcesi neydi? Mercedesler, Tiroklar, Tesla'lar, villalar, yazlıklar. Kimlerin üstünde bir bakalım. Yapın suç duyurusu. Bir bakalım. Biz de yardımcı olalım yani. Düğüne gelen orkestranın parasının konserleri getiren menajer tarafından ödendiğini bir görelim. Hangi IBAN'dan hangi IBAN'a gitmiş diyorum. 2 aydır cevap veremiyorsun ya. Hani suç duyurusu yaptıydın ya. Hani evrak koyduydun ya. Bir görelim bakalım. Yapın suç duyurusu. Hep beraber çalışalım. Yüzsüz herifler. Yüzsüzsünüz hepiniz. İddialara yanıt vereceğinize, bak bu iddiayı böyle diyorsun ama bu böyle değil. Bak bunu böyle diyorsun ama burası yanlış diyeceğinize, ne yani işte o <laughs> suç duyurusu yapacaksınız. Ya yapmayın bunu ya. 2 ay oldu. Suç duyurusu yapmıştınız işte şeye. 2 ay oldu. Belgesi nerede?
Bana gelen bir tebligat yok. Nerede? Orkestraya suç duyurusu yapmıştın. Nerede? Sadece işte öyle boş boş geğirirsiniz. Boş boş. Soda için geğirin. Vefasızlığın kitabını yazan adamlar. Siz vefasızlığın kitabını yazan adamlarsınız. Ama siz bana vefa mı öğreteceksiniz lan? Bana vefa mı öğreteceksiniz? Hayatınız boyunca kime ne vefa gösterdiniz de bana vefa öğreteceksiniz siz? Kime ne vefa gösterdiniz? Antin kuntin, şeytan babucu. Hacminiz kadar konuşun oğlum. Hacminiz kadar. Hadi yapın bir suç duyurusu. İpliklerinizi bir pazara saçı vereyim sizin. Elimi ferahlatın benim. Direkt ben söylersem ispiyoncu dersiniz. Arkadaşlar mı ispiyonladın dersiniz. Yapın bir suç duyurusu. Savcı bulsun. Ciğersiz herifler sizi. Son sözüm Anıl Başkan'a. İşçilere söz verdiğiniz paralardaki aksamalar devam ediyor Sayın Başkan. Memurların 15'inde aldıkları maaşlarda sosyal denge tazminatlarını 5'er bin liralarını ödememişsiniz. Onun bilgisi de geldi. 26 yıl sonra bir ilk yaşanmış söylenene göre Aydın Belediyesi'nde, Mülga Aydın Belediyesi artık. Yani meclisten borçlanma yetkisi aldınız. Bu paraları ödemek için. Yani cenazeyi kaldırmak için. Cenaze koktu. Cenaze ortada. Cenaze koktu. Cenaze kalkmadı. Tuz kokuyor. Cuma'ya kadar bu paraları ödemezseniz Cuma günkü çekimimizin konusu belli Sayın Başkan. Sevgiyle, saygıyla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.